Gün gelecek, sen de hayatın acı gerçeklerini öğreneceksin. Çok akıl verenin olacak varlığında. Etrafın sahte dostla dolu, anlattıkları ise yalanla dolu olacak. Sakın sana söylenenlere itibar etme. Ayağın yokluğa ilk kaydığında, yaslandığın duvarlar yıkılacak çünkü. Ve yıkıldıkça umutların kalacak altında. O mutlu günlerden kimseyi aramasın gözlerin sakın. Bil ki tek başınasın bu dünyada. Bu yüzden kimsenin dostluğuna öyle hesapsızca sarılma. Dünya, çıkar dünyası unutma. Bir gün sen de hayatın acı gerçeklerini anlayacaksın. Güvendiğin ne varsa kaybedeceksin. Güzelliğin bile gözlerine baka baka seni terk edecek öyle. Yüzünde yılların acısı çizgi çizgi belirince düşeceksin geçmişinin derdine. Elinden tutmayacak hataların. Her gün ama her gün güneş gibi doğacak içine aldandıkların, yanlış kararların. Bil ki asla dönüşü olmayacak hataların. Bu yüzden aldanma geçici olan şeylere. Bir tatlı söze, güzel görünüşe kanma sakın. Unutma ki bu dünyada yok kalıcı zaten. Gün gelecek, sen de hayatın acı gerçeklerini öğreneceksin. Tuttuğun elin tokadını yedin mi, nankörlüğün çirkin yüzüyle yüzleşeceksin. Kıyamadığın insanların sana birer birer kıydığını gördükçe anlayacaksın ne kadar da boş olduğunu dünyanın. Doğru bildiklerin aslında yanlış, yanlış bildiklerin her doğru çıktığında ne kadar da boş yaşadığının varacaksın farkına sen de.
Bir gün sen de anlayacaksın her şeyi. Aşkın anlattıkları kadar toz pembe olmadığını, sevmenin o kadar da kolay olmadığını, her şeyin bedellerle dolu olduğunu, her güzel anın bir sonu, beklenen her kötü sonun mutlaka geldiğini, nefes almanın bile bir karşılığı olduğu bu dünyayı sen de anlayacaksın bir gün. Belki de anladığında sen de çoğu insan gibi geç kalmış olacaksın. Bu yüzden ne yaparsan yap, her şeyden önce kendi sonunu düşünerek yap. Geldiğin noktayı değil, varacağın noktayı bilerek yap. Ne yaparsan yap, kaçınamayacağın ölümü bilerek yap. Bilerek yap.